Dünyamız ilginç keşiflere ev sahipliği yapıyor. Çinli bilim insanları, dünyanın en hafif katısını imal ederek Guinness Rekorlar kitabına girmeyi başardılar. Bu özel madde, aerojel olarak adlandırılıyor. İsimlerine rağmen katıdırlar. Üretimleri sırasında velin sıvı kısmı süpermiritik kurutma denen bir işlemle malzemeden çekilir. İlk aerojeller silisli vellerdir. Sonradan alüminyum, krom ve kalay dioksit temelli aerojeller de üretilebilmiştir. Aerojeller, %99.8 oranında havadan oluşuyor ve mükemmel yalıtım özelliklerine sahipler. NASA aerojelleri uzay görevlerinde toz ve parçacıkları toplamak için kullanıyor. Bu madde, gelecekte enerji ve çevre alanında da devrim yaratma potansiyeline sahip. Aerojelin hafifliği, taşıma ve enerji tasarrufu konusunda büyük avantajlar sunuyor. Peki, bu hafif madde gelecekte hayatımızda ne gibi değişiklikler yaratabilir?